Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz noktalı virgül. Evet, noktalı virgül nerelerde kullanılır, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Evet, tür veya bakın virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır derken şunu kastediyoruz. Erkek çocuklara Doğan, Turgut, Aslan, Orhan. Bakın bu tür bakımından, yani erkek çocuklara verilen isim olduğu için aralarında zaten virgül kullanılmış. Bu erkek çocuklar için kullanılan isimdir. Şimdi kız çocuklarına verilen isimlerden bahsetmeden hemen önce bizim arada bu türleri, yani takımları birbirinden ayırmak için araya bir tane noktalama işareti kullanmamız gerekiyor. Bu noktalama işareti de noktalı virgüldür. Kız çocuklarına ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir derken de aynı şekilde burada aralarına virgül kullanmamız gerekiyor. Örnek, bir tane örnek daha verelim. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan. Bakın burada bir tür adı verilmiş, yani takım adı verilmiş. Yani burada ülkelerden bahsetmiş. Ülkelerden bahsederken bir, bir anda Ankara, Londra, Bakü derken buradaki ülkelerin başkentlerini vermiş. Bir tarafta başkentler var, bir tarafta ülkeler olduğu için birbirinden farklılık, yani tür bakımından takım olarak birbirinden farklı olduğu için aralarına bir tane noktalı virgül işareti kullanılması gerekiyor. Devam ediyorum ikinci maddemizde. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için de kullanılır. Evet, aralarında virgül bulunacak, birbirine sıralı bir cümle olacak. İşte bunları birbirinden ayırmak için de aynı şekilde bizim noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Örnek verelim. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bakın buradaki sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor derken cümlenin devamında bağırmak, kahkaha, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum derken birbirinden farklı, sıralı cümleler olduğu için bu ögeleri birbirinden ayırmak için araya bir tane noktalı virgül mutlaka kullanmamız gerekiyor. İşte bu ögeleri birbirinden ayırmak için bizim bu işareti kullanmamız gerekiyor. Ya da at ölür, virgül, meydan kalır. Bakın öge bitti aslında. Yiğit ölür, şan kalır derken virgülle birbirinden ayıran sıralı cümleler. Ama bu iki sıralı cümlelerin ögeleri birbirinden farklı olduğu için işte bu ögeleri birbirinden ayırmak için arada bir tane noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Üçüncü maddemize devam ediyoruz. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerden özneden sonra noktalı virgül kullanılabilir. Bu ne demek?
İkiden fazla eşdeğer öge olacak. Aralarında da virgül bulunması gerekiyor. İşte bu tür cümlelerde özneden sonra mutlaka noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Yeni usul şiirimiz, bakın yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemi görünüyordu. Şimdi yüklemlerini, yani daha doğrusu ögelerini ayırdığımız zaman işte görünüyordu. Görünen ne dediğimiz zaman yeni, yeni usul şiirimiz dediği zaman burada özne görevinde kullanılmış. Ve özneden sonra eşdeğer, bakın eşdeğer kelimeler arasında virgül kullanılmış. Hani zevksiz, köksüz, acemice derken bunlar eşdeğer e, ögeler olduğu için, hani eşdeğer kelimeler olduğu için bunlar arasında zaten virgül kullanıyoruz. İşte bunlardan önce ben eğer ki öznem, öznem varsa bu özneyi bunlardan ayırt edebilmek için mutlaka bu özneyi noktalı virgüle belirtmem gerekiyor. Lütfen bunu virgüle karıştırmayalım. Hani yüklemden uzak kalmış e, özneyi belirtmek amacıyla virgül kullanıyordum ya. Burada diğerinden ayırt edeceğimiz nokta şuydu. Eğer ki özneden sonra eşdeğer ögeler arka arkaya dizilmişse nasıl görünüyordu? Zevksiz. Nasıl görünüyordu? Köksüz. Nasıl görünüyordu? Acemice derken burada dikkat edin zarf, zarf, zarf. İşte zarf görevinde kullanıldığı için eşdeğer ögeler vardı. İşte bu eşdeğer ögelerden ben özneyi ayırtmak istiyorsam noktalı virgülü kullanmam gerekiyor. İki noktaya geçiyorum. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna kullanılır. Evet, kendisinden sonra eğer ki örnek verilecekse o cümlenin sonuna mutlaka noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Bakalım örneğimize. Demiş ki milli edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Bakın sıralayalım demiş. İki nokta kullanmışım. İşte bundan sonra gelecek olan isim verici için hani örnek verecek zaten. İşte Ömer Seyfettin demiş, örnek vermiş. Halide Edip demiş, örnek vermiş. Ziya Gökalp demiş, örnek vermiş. Mehmet Emin Yurdakul demiş, örnek vermiş. Bu tür örnekleri sıralayacaksam ben işte bu cümlemin, yani örnek verecek cümlemin hemen sonuna mutlaka ama mutlaka iki nokta kullanmam gerekiyor. Örnekler arka arkaya dizilebilsin. Evet. Mesela bir örneğimiz daha. Hırsız birçok şeyi alıp götürmüştü. İki nokta. Neleri götürmüş? Yüzükler, inciler, altınlar gibi kelimeler kullandığı için de biz aynı şekilde burada virgül işaretini aralığında virgül zaten kullanıyoruz. Tabi buradaki iki noktayı kullanmamız gerekiyor. Neden? Çünkü örnekler veriyor. Neler aldığını dair örnekler veriyor. İkiye bakalım. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna da kullanıyor. Evet, kendisiyle ilgili eğer ki bir açıklama yapıyorsa biz yine aynı şekilde iki nokta kullanacağız. Bakın örnek verirken de iki nokta kullanıyorduk. Açıklama yaparken de iki nokta kullanmamız gerekiyor. Bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme, en mantık şu idi. İki nokta. Bakın bir açıklama yapacak. Esas Türk milletin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır. Derken burada dikkat edin, bir açıklama yaptığı için iki nokta kullanmamız gerektiğini söylüyor. Veya şöyle bir örnek verelim. Ses bilgisine uzun ünlüyü göstermek için kullanılır. Ne kullanılır? Şimdi bir açıklama yapacak. A ile katil virgül usule virgül icat. Bakın burada burada kendisiyle ilgili, yani verdiği kelimeyle ilgili bir açıklama bulunduğu için ve tabii ki de açıklamada örnekler de veriyor. Ama burada bir açıklama verdiği için bu tür kelimelerin sonuna iki nokta kullanılır. Zaten A ile K til, hani til U süle derken de aynı şekilde burada iki nokta kullanıyoruz. Neden? Çünkü bir açıklamada bulunuyor. Bu tür açıklamalarından sonra iki nokta kullanılır. Veya kendimi takdim edeyim, kendimi takdim edeyim derken burada iki nokta kullanıyoruz. İki noktadan sonra mutlaka bir açıklama olması gerekiyor. Bu açıklamadan önce iki nokta kullanmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi kişiyi belirten sözlerden sonra kullanılır. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirtmek için kullanılır. Örnek verelim. Mesela Bilge Doğan bir konuşma yapıyor. Bu konuşmadan sonra mutlaka benim iki nokta kullanmam gerekiyor. Çünkü o kişinin konuşmasını hani belirtmek amacıyla verilen isminden sonra mutlaka iki nokta kullanmamız gerekiyor. Bilge Kağan konuşuyor. Koro halinde bir konuşma olduğu için de aynı şekilde korodan sonra iki nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna kullanılır. Şimdi burada bir konuşma var. Konuşmayı zaten kısa çizgide belirtmişiz. Buğdayla arpadan başka ne biter bu topraklarda? Ziraatçı sayar. Bakın bir konuşma var zaten. Bir konuşma bölümünden sonra az önce hani isimden sonra kullanılır demiştik ya. Burada konuşmacı konuşma bölümünden hemen sonra ismini verdikten sonra aynı şekilde burada iki nokta kullanılır ve sayar, yulaf, pancar diye bu şekilde saydıktan sonra da yani bu konuşma çizgisinden önce, konuşma bölümünden hemen önce de aynı şekilde iki nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım.
Burada bir notumuz var. İki noktadan sonra örnekler sıralanmışsa ve bu örnekler özel isim değilse küçük harfle devam eder. İki noktadan sonra cümle niteliği taşıyan bir ifade varsa bu büyük harfle başlar. Evet, eğer ki iki nokta kullanılmış. İki noktadan sonra ben büyük harfle mi başlayacağım, küçük harfle mi başlayacağım diye e, kafa karışıklığı varsa, eğer ki özel isimle başlamışsa zaten özel isimle büyük harfle başlayacağız. Yok, özel isim değilse ve arka arkaya edilen e, bir örnekler varsa bu örnekler küçük harfle başlanması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Mesela e, nasıl diyelim size? İşte az önceki örneklerimizde vardı yani çantasında işte iki nokta, kalem, virgül, silgi, virgül, defter. Bu tür isimleri gördüğünüz zaman küçük harfle başlar ve küçük harfle devam eder. Ama yok, az önceki örneğimizde vardı iki noktadan sonra Ömer, Seyfettin, Halide Edip. Bu tür örnekleri gördüğümüz zaman da bunların büyük harfle başladığını unutmayalım. Altıncı maddemiz genel ağ adreslerinde kullanılır derken de iki nokta. Zaten bu genel ağ adresini kullandıktan sonra iki noktayı kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Matematikte de aynı şekilde bölme işareti olarak da kullanılır iki nokta. Örnek verelim. elli altı bölü sekiz derken de burada bölme işareti yerine iki nokta üst üste kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Evet, şimdi konumuz üç nokta. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna kullanılır. Bir cümle vardır. Cümlenin devamı olduğunu biliriz ama cümlenin devamını uzatmamak amacıyla yarıda keseriz. Bu yarıda kestiğimiz cümlelerin sonuna mutlaka mutlaka üç nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülüveriyordu. Bu yanı derken demek ki devamı var ama bu devamını bize bildirmemiş. Cümlenin devamı olduğunu belirtmek amacıyla, yani tamamlanmamış olduğunu belirtmek amacıyla da sonuna üç nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım. İkinci maddemize bakalım. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine kullanılır. Bazen bir kaba bir söz söyleriz. İşte o kelimenin başını kullanmamamız için, yani o kelimeyi kullanmamak için nokta nokta kullanırız. Mesela arabacı B üç nokta A'ya yaklaştığını söylüyordu. Demek ki burada söylenmek istenmeyen bir kelime var. Bu kelimeyi belirtmek için mutlaka üç nokta kullanılır. Hani e, bir atasözümüz var ya, e, kılavuzu karga olanın nokta nokta çıkmaz dediğimiz zaman da buradaki kaba bir sözü söylememek için kullandığımız bir noktalama işaretidir. Devam ediyorum. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime ve bölümlerin yerine kullanılır. Evet, bir alıntı vardır. İşte nokta nokta bir söz alacağım, bir alıntı derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı derken demek ki bu sözün başı var. Yani bir alıntı kelime. Bu ki bu alıntı kelimenin bir başı var. Bu başını kullanmadan sonunu söylüyor ve bu yüzden de başını üç nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Dörde bakalım. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakılmasında isteniliyorsa burada da aynı şekilde üç nokta kullanılır. Amaç nedir? İfadeye daha çok güç katmak amacıyla yapılır. Sana uğurlar olsun. üç nokta ayrılıyor yolumuz derken de aynı şekilde burada üç nokta kullanmamız gerekiyor. Okuyucunun hayal dünyasına bırakılır ve bunun amacı nedir? Daha çok bu tür kelimelere veya metne daha çok anlam katabilmek için yapılan bir nokta, kullanılan bir noktalama işaretidir. beşe bakalım. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Evet, aynı şekilde ünlem ve e, seslenmelerde pekiştirme, e, daha çok pekiştirmek için, anlamını pekiştirmek için kullandığımız bir noktalama işaretidir. Koca Ali derken dikkat edin, burada bir hani seslenme olduğu için aynı şekilde burada üç nokta kullanmamız gerekiyor. Koca Ali Bey derken de burada ünlem var. Ünlemden sonra da aynı şekilde üç nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Lütfen şuna dikkat edelim. Eğer ki bir noktalama işareti başka bir noktalama işareti kullanıyorsak ve bu noktalama işaretinden sonra üç nokta geliyorsa kesinlikle ama kesinlikle kalkıp da üç tane nokta koymayın. Mesela burada ünlem işareti kullanmış. Dikkat edin, iki nokta kullanmış. Sebebi ne? Çünkü ünlem işaretinin noktasını da üç noktaymış gibi kabul ediyoruz. Eğer ki soru işaretini gördünüz, sonrasında üç nokta koymanız gerekiyorsa üç nokta koymayın. Çünkü toplamda dört nokta olmuş olacak. Bu yüzden de kalkıp da iki nokta koyacaksınız. Soru işaretini ve ünlem işaretinden sonra kendisinin noktasında aynı üç noktanın devamıymış gibi almamız gerekiyor. Dikkat! Aynı şekilde burada da söylemiş. üç nokta yerine iki nokta kullanılır. Burada da bizim söylememiz gereken maddeyi söylemiş zaten. Devam ediyorum. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplar kullanılır demiş. Mesela karşılıklı konuşmalar var. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Yani ben Ali'yim demiyor da direkt Ali derken kendini takdim ediyor. İşte bu eksik bırakılan, yani cevap niteliği taşıyan kelimelerde eksik bırakılan yere üç nokta kullanılır. Ali'yim derken normalde Ali'yim demesi gerekiyor ama direkt Ali dediği zaman da konuşma niteliği taşıdığı için hani eksik bırakılan yerde de aynı şekilde üç nokta kullanmamız gerekiyor. Hangi Ali? Bakın cevap vermediği zaman da karşılıklı konuşmalarda cevap vermediği zaman da aynı şekilde üç nokta kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Sen misin Ali Usta dediği zaman benim de aynı şekilde burada dikkat edin üç nokta kullanılıyor. Ama şuna dikkat edin lütfen. Bakın ünlem işareti kullanılmış ve iki nokta kullanılmış. Buradaki iki nokta üç nokta görevinde kullanılıyor. Çünkü ünlemin de aynı şekilde bir işaretini alıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.